Rusya ile ilişkilerimiz farklı bir boyuta gidiyor.
Evet.
Mehmet Şimşek, Başbakan Yardımcısı ve Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi de Salı günü Moskova'daydı. Çok ciddi temaslar var orada.
Hı hı. Evet.
dokuz Ağustos'ta da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Rus lider Putin bir araya gelecek. İşin bu kısmına bir bakalım. Sonra Moskova'dan son detayları alıp değerlendireceğiz.
Türkiye ile Rusya arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecinde önemli bir adım daha atıldı. Moskova'yı ziyaret eden Başbakan Yardımcısı Mehmet Şimşek ve Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Rusya Ekonomik Kalkınma Bakanı Alexey Ulyukayev ve Enerji Bakanı Alexander Novak'la bir araya geldi. Toplantıyla ilgili bilgi veren Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, Rus yetkililerden Türk gıda ürünlerine uygulanan yaptırımların kaldırılmasını talep ettiklerini kaydetti. Bakan Zeybekçi, Türkiye'nin ithal ettiği Rus gazına yönelik indirim konusu görüşülmedi ifadesini kullandı. Türk akımı doğalgaz boru hattı görüşmelerinde ise ilerleme kaydedildiğini vurgulayan Zeybekçi, "İnanıyorum ki önümüzdeki dönemde bu konuda daha da ilerleme sağlayacağız" diye konuştu. Başbakan Yardımcısı Şimşek ise Rusya Başbakan Yardımcısı Arkady Dvorkovich ile görüşmesinin basına açık kısmında yaptığı açıklamada, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in dokuz Ağustos'ta Sankt Petersburg'da bir araya geleceklerini söyledi. Şimşek, Rusya ile ilişkilerin hızlı bir şekilde normale dönmesini ve ilişkileri yirmi dört Kasım öncesinin de ötesine taşımak istediklerini ifade etti. Bakan Şimşek, Rusya sadece değerli bir komşumuz değil, bizim önemli ve stratejik bir ortağımız. Talihsiz bir olay nedeniyle ilişkilerde bir sekteye uğrama söz konusu oldu, dedi. Rusya ile Türkiye arasında charter uçak seferlerinin başlaması için gerekli bütün ilave güvenlik önlemlerinin alındığını ve Rusya tarafına iletildiğini ifade eden Şimşek, yirmi dört Kasım'da yaşanan olaylara rağmen halklarımız arasındaki ilişkilerin sekteye uğradığını düşünmüyorum, diye konuştu. Rusya Başbakan Yardımcısı Dvorkovich de iki ülke ilişkilerini kademeli bir şekilde geliştirmek istediklerini söyledi. Arkady Dvorkovich, uzmanlarımız havalimanları, oteller ve turistlerin bulundukları diğer yerlerdeki güvenlik önlemlerini görmeleri ve bu önlemlerin yeterli olduğu konusunda emin olmaları için Türkiye'ye davet edildi. Bunun temelinde hükümet charter seferlerinin yenilenmesi için karar alabilir diye konuştu.
Evet, bir Moskova'ya gidelim. Temsilcimiz Barış Mutlu'yla e, konuşalım. E, hızlanmaya başladı Rusya ile ilişkiler. E, bunun son örneğini de bakanların yaptığı ziyarette gördük. Zaten dokuz Ağustos'ta da e, Türkiye ve Rusya liderleri bir araya gelecek. Nasıl bir hava var? Özellikle bu Türk akımı da çok sıkça dillendirilmeye başlandı. Neler aktarırsın?
Ayşe, dokuz Ağustos'a kadar da zaten çok sıkı görüşmeler olacak, yoğun temaslar olacak. Rus tarafı bu sefer Türkiye'ye gelecek. O bahsedilen önlemler alındı mı, alınmadı mı ya da neler uygun, başka neler gerekiyor? Bununla ilgili farklı bir rapor hazırlayacaklar. Ruslara bakılacak olursa süreç hızlı ilerliyor ama Türk tarafına bakılacak olursa kademeli kademeli, aşamalı aşamalı ilerliyor. Beklenilen E, hız e, daha sonradan daha çabuk yakalanabilir. O da daha sonra da e, derken zikredilen ne dokuz Ağustos Ağustos'taki liderler zirvesi. Çünkü iki lider de aldıkları kararlarla ilgili ya da o zirvede alınacak olan kararlarla ilgili bir daha iç kamuoyuna dönüp ya da meclise dönüp bunun teyidiyle, onayıyla çok fazla zaman kaybetmeyecekler. Dolayısıyla bir yandan işin teknik kısmı ilerlerken, yani bu yedi aylık kayıp zamanda işte turizmden inşaata kadar, tekstilden gıdaya kadar birçok başlıkta iki tarafında kaybı oldu. Türkiye'nin vizesiz rejimle ilgili bir ciddi bir sıkıntısı oldu. Charter seferlerle ilgili sorunlar herkesin malumu. Şimdi bunlarla ilgili teknik altyapıyı bununla ilgili isimler, uzman isimler hallediyorlar. Ama bir de işin siyasi kısmı var. Yani uluslararası siyaseti ilgilendiren boyutu var. Bunlar Türkiye ile Rusya arasında zaten normalleşme olacaksa eğer düzenlenmesi gereken, halledilmesi gereken başlıklar. Ama son dönemde Türkiye'nin özellikle son iki hafta içinde yaşadığı olaylardan sonra Rusya ile Türkiye'nin ayrıca bir yakınlaşması hem Batı'da hem de Rusya içinde acaba Türkiye Avrupa Birliği ile ya da Amerika Birleşik Devletleri ile bu zıtlaşma yaşadıktan sonra biraz daha fazla mı Rusya'nın bulunduğu ya da temsil ettiği bloklara yanaşır şeklinde soru işaretlerine meydan vermişti.
Evet.
Şimdi o dokuz Ağustos'taki zirvede bu tarz sert kararlar alınabilir mi? Bu, bu tarz sürpriz değişiklikler yaşanabilir mi? Ruslara bakılacak olursa evet, dokuz Ağustos'ta Saint Petersburg'daki bu zirve iki liderin de ülkeleri açısından alacakları radikal kararlara sahne olabilir. Rusların düşüncesi böyle şu an için.
Pekala Barış Mutlu, teşekkürler, Moskova'dan aktardı. Biz de gerçekten sürpriz kararlar bekliyoruz. Yani ekonomi ayrı, siyasi ilişkiler ayrı. Bir de tabii e, bir de terör var, terörle mücadele var Rusya ile, bu anlamda da bir takım işbirliklerine gidilebilecek. E, ama şimdi ekonomiyi konuşuyor e, olduğumuz için siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Hızlı bir ivme kazandırılır mı ticari ilişkileri? Çünkü bu karşılıklı yaptırımlar da, daha doğrusu tek taraflı Rusya'nın uyguladığı yaptırımlar da kalkıyor peyderpey.
Evet. Evet.
Ne dersiniz?
Eee, tabii şimdi, eee, darbe girişimi öncesindeki haftalarda aslında bunun s- biraz sevinci içerisindeydik. İşte Rus, Rusya ile normalleşiyor, İsrail ile normalleşiyor ilişkilerde.
Evet.
Ekonomi adına mutluyduk. Hani, nasıl bir mutluluk, ne derece bir mutluluk ondan bahsedeyim sorunuz üzerine. Şimdi Rusya ile olan ilişkilerimizde, e, bildiğiniz gibi jet, e, krizi sonrası, yani iki bin on beşin son, e, işte aralığın, Kasım sonu, Aralık ayından sonra Rusya'nın belirttiğiniz gibi tek taraflı aldığı kararlarla bir ihracat, iki turizmimiz çok ciddi kayıplar, e, vermeye, ek kayıplar vermeye başladı.
Kasım ayında.
E, şimdi ben her zaman vurguluyorum, yine bir cümleyle vurgulayayım. Ondan önce de aslında Rusya'ya ilişkin Rusya pazarımızda bazı kayıplar vardı. Çünkü Rusya ekonomisi daralmaktaydı ve zor günler geçiriyordu.
Tabii.
E, fakat, e, iki bin on altı itibariyle, e, bu krizin başlamasıyla birlikte ek kayıplar geldi. Dolayısıyla şu anda normalleşmeyle gelecek pozitif, e, kararların, pozitif anlaşmaların, e, bir ihracatımızdaki o ek negatif etkiyi kaldırması muhtemel ki o da yaklaşık, e, her ay bir buçuk iki puanlık bir düşüşe neden oluyor ihracatımızda. E, o geri gelebilir yavaş yavaş.
Hı hı.
Artı Turist sayısında çok ciddi Rusya pazarından kayıplar yaşadık bu süreçte.
Tabii.
Onun tamir olması mümkün olacaktır ki o da çok önemli çünkü zaten turist turizmde sadece Rusya değil Avrupa kaynaklı da düşüşler yaşıyoruz.
Tabii.
Oradaki sorun tabii biraz daha darbe girişimi öncesinde terörden bahsediyorduk en büyük risk olarak.
Evet, evet.
Gerçi dünyanın birçok yerinde yaşandı ve yaşanmakta hala.
Tabii, tabii.
Fakat Türkiye'de gerçekleşen ardı ardına olaylar nedeniyle Türkiye riskli bir, işte asayişin daha zayıf olduğu bir ülke olarak ziyaretçiler tarafından bir imaj oluştuğu için özellikle Batı'da, Almanya başta olmak üzere turist kaybı yaşadık.
Almanya tabii.
Şimdi Rusya ama biraz daha tabii orada da güvenlikle ilgili kaygılar olabilir ama özellikle Rusya'nın Türkiye'ye gitmeyin talimatı verdiği için halkına bundan oldu.
Hı hı.
Şimdi bununla birlikte ciddi bir toparlanma, o kayıpları telafi edebiliriz ve çok önemli. Şu anda hala terör riskinin dünyayı sardığı bir ortamda, artı şu anda darbe girişimi yapılmış bir Türkiye'nin kafalarda oluşturduğu imaj anlamında Batı'da Rusya'daki toparlanma önemli olacaktır. Tabii diğer sektörlerde de işte inşaat olsun, enerji olsun ki nükleer enerji santralimiz bildiğiniz gibi Rusya ile işbirliği yapıyoruz.
Tabii.
Bu açıdan ben normalleşmeyi çok olumlu buluyorum. Yapılması gereken bir aksiyondu ve e, ayrıca stratejik ortaklıklar anlamında bahsettiğiniz gibi diğer ayaklarda e, çeşitlenmemiz çok önemli.
Tabii.
Bu anlamda İsrail'le normalleşiyor olmamız da oldukça önemli. E, bölgede mümkün olduğunca, sadece bölgede değil dünyada tabii ki ama güçlü müttefike ihtiyacımız var.
Değil mi?
Bu açıdan da kritiktir.
Son bir dakika içindeyiz. Şöyle bir toparlayacak olursanız neler söylemek istersiniz?
Peki.
Anlaşılan o ki Türkiye'nin bütün kurum kuruluşlarıyla, vatandaşlarının bireysel e, çabalarıyla daha doğrusu bile diyelim e, bir e, seferberliğe ihtiyaç var e, gibi gözüküyor.
Hı hı. Doğru.
En azından orta vadeye yönelik anladığım kadarıyla bu adımlar.